8. sorumuz bir basit harmonik hareket sorusu. Şekil eşit aralıklardan oluşmaktadır. Bunu hemen yazalım. Her bir bölmeye x diyorum o zaman. KN noktalar arasında basit harmonik hareket yapan cismin KL arasındaki ortalama hızı V1, ON arasındaki ortalama hızı V2 ise V1 bölü V2 oranı kaçtır diyor. Arkadaşlar, bizim cismimiz KN noktalar arasında basit harmonik hareket yaparken bu bölmeleri eşit uzunlukları alma sürelerini hatırlayalım. T bölü 6, T bölü 12, T bölü 12 ve T bölü 6 idi. Şimdi bize ortalama hız soruyor. Ortalama hız bağıntısı şuydu arkadaşlar. Toplam yer değiştirme, toplam yol bölü toplam zaman idi. Şimdi kim için bakalım? Öncelikle KL arası için bakalım. KL arası. Buradaki ortalama hızına V1 diyoruz. KL aralığındaki toplam yolum x kadar bölü geçen süre ise t bölü 6, o da 6x bölü t olur. Şimdi aynı durumu ON arası için yapalım. Buradaki ortalama hızıma da V2 diyorum. ON arasındaki toplam yolumuz 2x kadar bölü burada geçen süre ise arkadaşlar t bölü 12 artı t bölü 6 olacak. Şurayı 2 ile genişletelim. O da 2x bölü 2t 12, 3t bölü 12. Evet, bir sadeleştirme yaparsak şurada 4 kalacak. Bu da 8x bölü t olacak. Evet, şimdi oranımızı bulalım. V1 bölü V2 eşittir. Birinciyi olduğu gibi yazalım. 6x bölü t. İkinciyi ters çeviriyorum. T bölü 8x. O da eşittir. 3 bölü 4 olacak oranımız. Yani cevabımız B seçeneği. 9. sorumuz ise bir kütle merkezi sorusu. Kendi içlerinde türdeş L çubuğu ve bükülmüş K çubuğu iple asılınca şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar inceleyelim. Kendi içlerinde türdeş olduğu için şurada L'nin aşağı doğru ağırlığına GL diyorum. Türdeş olduğu için tam orta noktasına düşündüm. K çubuğu büküldüğü için benim ortak kütle merkezi bulmam lazım. Bulalım. Şurada her bir bölmeyi parça parça ayıracak olursam birinci bölmemin ortak kütlesi burada, kütle merkezi burada. İkinci bölmemin kütle merkezi burada. İkisini birleştirdiğimde ikisinin ortak kütle merkezi burada bir yerde oluyor. Şu iki birimlik parçanın kütle merkezi de burada arkadaşlar. Birleştirecek olursak uzunluk olarak zaten birbirine eşit. 1, 2 bu. 2 de bu. X'in ortak kütle merkezi, yani sistemin, K'nın sistemin ortak kütle merkezi bu arada bir yerde olacak. Bunun ağırlığını da diyorum ki GK.
Arkadaşlar, dengede kaldığına göre ipin uzantısına göre, ipin doğrultusuna göre tork aldığımda toplam torkun sıfır olması lazım. Bu da nasıl mümkün? Şuradaki L'nin düşey uzaklığına DL, K'nın düşey uzaklığına DK diyecek olursam torkumu şöyle yazabilirim. L'nin ağırlığı çarpı DL eşittir K'nın ağırlığı çarpı DK. Uzunluk olarak sizin de gördüğünüz gibi K uzunluğu L'den daha büyük. Burada K L'den daha büyük ise L'nin ağırlığının K'nın ağırlığından daha büyük olması lazım. Şimdi birinci öncülü okuyalım. L çubuğunun kütlesi K çubuğunun kütlesinden fazladır. Evet, bunun doğru olduğunu bulduk. Şimdi ikinci öncülü inceleyelim. İpteki gerilme kuvveti L çubuğunun ağırlığının büyüklükçe iki katından fazladır. Arkadaşlar, ipteki gerilmeye T diyecek olursam sistem dengede olduğu için yukarı çeken kuvvetler yani T aşağı çeken kuvvetler toplamına <clears throat> eşittir. Yani GK artı GL'dir. Şimdi öncül bize L çubuğunun ağırlığının büyüklükçe iki katından fazladır diyor. L, K'nın ağırlığından büyük olduğuna göre T'deki ip gerilmesi 2GL'den küçük, GL'den ise büyük olacaktır. Yani iki katından fazla değil, sizin de gördüğünüz gibi iki katından daha küçük olması gerekir. O zaman ikinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncül K ve L çubuklarının ortak kütle merkezi ipin doğrultusu üzerinde bir noktadadır diyor. Arkadaşlar zaten sistemin dengede kalabilmesi için ortak kütle merkezinin ipin doğrultusu üzerinde bir noktada olması gerekiyor. Bu kesinlikle doğrudur. Evet, cevabımız da C seçeneği olur. Soru 10. Bir karenin iki köşesine artı Q ve eksi Q yükleri şekildeki gibi sabitleniyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncüle başlayalım. Artı Q yükünün A ve B noktalarında oluşturduğu elektrik alanlar eşittir. Arkadaşlar inceleyelim. Artı Q yükünün A ve B'de oluşturduğu elektrik alanlar. Şimdi benim yüklerim bir karenin köşelerine yerleştirildiği için şu uzunlukların hepsi birbirine eşit olacak. Şimdi elektrik alan bağıntı olarak yüklü bir cismin çevresinde etkili olduğu bölge ya da herhangi bir noktadaki artı bir birimlik yüke uyguladığı kuvvet şeklinde düşünebiliriz. Artı Q yükünün A noktasında oluşturduğu elektrik alanı bulurken orada artı 1 kulompluk yük düşünüyoruz. Artı artıyı yön olarak ittiği için A noktasındaki elektrik alanım şekilde görüldüğü gibi sağa doğru. Şiddeti ise bağıntı formülümüz neydi? K sabiti çarpı yük bölü aradaki uzaklığın karesiydi.
Aynı şeyi B noktası için yapacak olursam burada da artı 1 kulompluk yük düşünüyorum. Artı artı itiyor yön olarak. O halde B noktasındaki elektrik alanının yönü bu. Şiddeti ise K çarpı Q bölü D kare. Bize birinci öncül elektrik alanlar eşittir diyor. Fakat arkadaşlar elektrik alan vektörel bir büyüklük olduğu için yönlerimiz farklı olduğundan birinci öncül doğru değildir. Sebebi nedir? Vektörel. Evet, ikinci öncül artı Q yükünün C noktasında oluşturduğu elektrik alanının yönü iki yönüdür diyor. Arkadaşlar bizim bir yükümüzün herhangi bir noktadaki elektrik alanı bulunurken o noktada yük varsa dikkate alınmaz. Yine orada artı 1 kulompluk yük olduğu kabul edilir. Artı artıyı yön olarak ittiği için evet bizim C noktasında oluşturduğu elektrik alanımızın yönü bir yönünde olmalıdır. İki yönü değil bir yönü olacak. O zaman ikinci öncülümüz de yanlış. Geldik üçüncü öncülümüze. Artı Q ve eksi Q yükünün birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetler eşit büyüklüktedir. Arkadaşlar elektriksel kuvvet yani Coulomb kuvveti E eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü uzaklığın karesidir ve bir kuvvet çifti olduğu için kuvvetler büyüklükçe birbirine eşittir. Yani üçüncü öncülümüz doğru olacak. Cevabımız ise A seçeneği. 11. soru. Çembersel K teli XY düzleminde, L teli YZ düzleminde ve M teli XZ düzlemindedir. Tellerden belirtilen yönlerde akımlar geçiyor. Buna göre tellerin içinde oluşan manyetik alanların yönü hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar biz manyetik alanın yönünü sağ el kuralı ile buluyoruz. Çembersel telde dört parmağımız akım yönünü gösterdiğinde baş parmağımız manyetik alanın yönünü gösterecek. Ve burada önemli bir şey daha. Dikkat edin, akım yönü ya da akımımız hangi düzlemde ise manyetik alanımız o düzleme dik olacak. Şimdi K teli için başlıyorum. K telimiz hangi düzlem üzerinde? XY düzlem üzerinde. O zaman K teli üzerindeki benim manyetik alanım Z düzlemi üzerinde olmalı. Z doğrultusunda olmalı. Hemen bulmaya çalışalım şimdi. K teline bakıyorum. Akım yönümüz sizin de gördüğünüz gibi saat yönünde. O halde dört parmağım saat yönünü gösterdiğinde baş parmağım nereyi gösteriyor? Sayfa düzlemine dik ve içe doğru gösteriyor. O zaman buradaki manyetik alanımın yönü sayfa düzlemine dik ve içeri doğru. Arkadaşlar bizim Z boyutumuz yani Z düzlemi sayfaya dik olacağından, şu kalemle gösterdiğim gibi çizmekte burada sıkıntı yaşıyoruz ama olacağından içeri doğrudur. Dışarı doğru olan yönümüz artı Z olduğu için içeri doğru olan yönümüz eksi Z olacak. Yani K'daki manyetik alanımızın yönü eksi Z.
Şimdi aynı şeyi L için yapalım. L'ye bakıyorum, ZY düzleminde. O zaman benim manyetik alanım ZY'ye dik olacağından ya artı X ya da eksi X yönünde olacak. Şimdi Z sayfa düzlemine dik dışarı doğru gördüğünüz gibi benim akımımın yönü şu yönde olduğundan dört parmağım akımın yönünü gösteriyor. Baş parmağım nereyi gösterecek? Manyetik alanın yönü. X artı X yukarı doğru olduğu için aşağı doğru, yani L telindeki manyetik alanımın yönü eksi X yönü olacak. M için yapalım. M'de XZ düzleminde, o halde manyetik alanım XZ'ye dik olacağından Y doğrultusu üzerinde olması lazım. Hemen bakıyorum, akım yönüm bu. Baş parmağım nereyi gösteriyor? Solu. Yani artı Y ise bu tarafa doğru eksi Y olacak. M'deki manyetik alanın yönü de eksi Y olur. Cevabımız eksi Z, eksi X, eksi Y, yani E seçeneğidir. Soru 12. Sayfa düzlemine dik ve dışa doğru manyetik alanın olduğu bir bölgeye sabit hızda hareket eden X ve Y tel çerçeveleri giriş yapıyor. Buna göre çerçevelerin tamamı bu bölgeye girene kadar çerçevelerde oluşan akım şiddeti değişimi için ne söylenir? Arkadaşlar, şimdi bize çerçevelerde oluşacak indüksiyon akımı soruluyor. İndüksiyon akımının oluşabilmesi için bir indüksiyon EMK'sı, bunun için de zamanla manyetik akının değişmesi gerekiyor. Biz manyetik akıyı bağıntı olarak nasıl yazdık? B çarpı A diye yazdık. Arkadaşlar, buradan yola çıkacak olursak eğer, manyetik akının zamanla değişebilmesi için ya manyetik alan şiddetinin ya da alanın değişmesi lazım. Ya da belli bir şekilde alan içerisinde döndürülmesi lazım. Yani açının değişmesi lazım. Burada sayfa düzleminde hareket edeceği için açıyla hiç ilgilenmiyoruz. Sadece çerçeveler manyetik alan içerisine giriş yaparken bizim manyetik alan içerisindeki alanımız değişiyor. Şimdi bu alanı incelemeye çalışalım. Nasıl değişiyor? Öncelikle X için bakalım arkadaşlar. X düzgün bir şekil olduğu için bizim manyetik alana giriş esnasında sabit hızla da hareket ettiğinden eşit sürede eşit alanı iç kısma girecektir. Haliyle benim manyetik akım değişimim de zamanla sabit kalacaktır. O halde X'te oluşan indüksiyon akımım zamanla sabit olur. Tekrar açıklıyorum. X çerçevem manyetik alan içerisine girerken eşit sürelerde içeri giren kısım ya da alan sabit olacağından eşit sürede eşit miktar alan içeri gireceğinden oran sabit kalır ve akımım sabit olur. Aynı şeyi Y için yapacak olursak şöyle Y'yi çizelim ve tam ortadan ikiye bölelim. Şimdi ok yönünde sabit hızla hareket ediyor. Fakat Şu alanları A1, A2, A3, A4 diye ayırırsak bir T sürede içeri A1 kısmı girerken sonraki T sürede A2 kısmı girecek. Yani önce giren kısım az, sonra giren kısım fazla olacağından burada önce artacak bizim değişimimiz. Daha sonra yani tam ortasını geçtikten sonra A3 alanı A4 alanından büyük olduğu için önce büyük sonra küçük, yani burada sonra azalacak. O halde çerçevem içeri girerken tam orta kısmına kadar önce alanımız artıyor, sonra azaldığı için değişim de önce artar sonra azalır. Haliyle bizim akımımız da önce artar sonra azalır. Yani Y için diyoruz ki önce artar sonra azalır. Cevabımız D seçeneği olur. Yine bir basit harmonik hareket sorusu. Sürtünmesiz bir ortamda ağırlığı önemsiz iplerle X, Y cisimleri basit harmonik hareket yapıyor. Bulundukları yerler cisimlerin denge noktası olan O'dan en uzak noktalardır. Buna göre cisimler hangi doğrultuda ya da aralıkta karşılaşırlar diyor. Arkadaşlar biz önce isterseniz bu cisimlerin periyotlarını bulmaya çalışalım. Önce X cisminin periyodunu bulalım. 2pi kök içinde L bölü G. Aynı şeyi Y cismi için yapacak olursam 2pi kök içinde ipin boyu 4L bölü G. Burayı oranlayacak olursak yani Tx bölü Ty oranı 1 bölü 2 çıkacaktır. O halde arkadaşlar şimdi cisimler bu aralıkta basit harmonik hareket yapacağına göre bizim periyotları oranına şöyle sayısal değerler versek. Mesela x'in periyoduna 6 desek, y'nin periyoduna da 12 desek. Şimdi x için bakıyorum. X bu aralıkları geçme süreleriyle ilgili konuşacak olursak şurası neydi? Tx bölü 6. Burası Tx bölü 12. Burası Tx bölü 6. Burası Tx, pardon, şurası Tx bölü 12. Burası Tx bölü 6 olacak. Tx'in periyoduna biz 6 demiştik. O halde burası 1 saniye, şurası 1 bölü 2 saniye, şurası 1 bölü 2, şurası 1 saniye olacak şekilde salınım yapar. Aynı şeyi y için konuşacak olursak şöyle Ty bölü 6, TY bölü 12, TY bölü 12, şurası da TY bölü 6. TY'ye 12 demiştik. O zaman burası 2 saniye, 1 saniye, 1 saniye ve 2 saniye olacak şekilde salınım hareketi yapar. Şimdi biz ikisini aynı anda bırakırsak Y'nin periyodu daha uzun olduğu için Y ile işleme devam edelim. Y, L seviyesine geldiğinde kaç saniye geçiyor arkadaşlar? 2 saniye geçiyor. Buradan buraya 2 saniye geçiyor. Acaba X 2 saniyede nereye gelir? Bakalım. 1, 1, 1,5, 2. 2 saniyede X de L seviyesine geldi. O zaman bunun ikisinin yani X ve Y'nin ilk karşılaşacakları doğrultu L doğrultusu olur. Soru 14. Bir çembersel hareket sorusu arkadaşlar. O merkezli bir yörüngede düzgün çembersel hareket yapan cisim K noktasından L noktasına geldiğinde hız değişimi 24 metre bölü saniye oluyor. Buna göre hareketin periyodu kaç saniyedir? Biz dilerseniz şu hız değişimini kullanmaya çalışalım. Düzgün çembersel hareket yaptığı için hareket esnasında süratimiz sabit olacak. Yani K noktasındaki süratimiz V ise L noktasına geldiğinde arkadaşlar bizim son süratimiz de V eşit olacak. O zaman bu buradaki süratimiz bizim ilk süratimiz. Hız değişimi olarak soruyor. Hız değişimi olarak 24 metre bölü saniye olur diyor. Biz hız değişimini yazacak olursak vektörel olarak son süratimiz eksi ilk süratimizdir. Bunu vektör olarak yapacak olursak son süratimizin yönü aşağı doğru V'dir. Eksi ilk süratimiz, ilk hızımız, yönü yukarı doğru ilk hızımız ama eksiyle çarptığımızda vektör olarak aşağı doğru olur. O da V'dir. Ve buradan gördüğünüz gibi bizim hızımızdaki değişimin şiddeti, büyüklüğü 2V olacaktır. Bu değişimi de bize büyüklük olarak 24 metre bölü saniye vermiş. O halde 2V 24 metre bölü saniye ise bizim hızımız 12 metre bölü saniye olur. Hızımızı bulduk. Bize ne soruluyor? Hareketin periyodu soruluyor. Eğer hızı 2pi r bölü t diye yazacak olursak arkadaşlar hız yerine 12 yazıyorum. 2 çarpı pi'yi 3 alın demiş. Pi çarpı 3 yarıçapımız da 3 santimetre bölü t. T'yi çekelim buradan. T 18 bölü 12, o da 3 bölü 2 saniye olur. Yani cevabımız C seçeneğidir.